Yeni bir videoyla tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün balkonumuzun çiçekliklerini toparlıyorum. Biraz geç başlattım videoyu ama kusura bakmayın. Yeni çiçekler aldım. Bunları şöyle saksılarımız vardı, onlara geçireceğim. Şu şekilde çıkartıyoruz. Bu şekilde çıkartıp dikersek bitkimiz kurumaz. Bakın. Çok da güzel oldu. Bir de şu şekilde bir çiçek aldık. İthal Bacchus Q dokuz diyor. Sanırım çiçeğin değişik bir adı. Onu da bu yeşile dikeceğim. Toprak her zaman iyidir arkadaşlar. Sökmeden önce şöyle sıkıştırıyorum. Kolay gelsin diye. Tertemiz.
Kullandığım toprak torfla ormandan çam ağaçlarının altında çıkan topraklar var. Onlarla karıştırdım. Verimli olduğunu düşünüyorum. Bu da bu şekilde. Şöyle altı. Bu şekilde kökünden çıkarttığımız sürece yok ağaç dikim vaktiymiş, çiçek saksısı değiştirme vaktiymiş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bitkiyi canlı tuttuğunuz sürece, kökünü topraktan ayırmadığınız sürece tutar. Evet, bu da güzel oldu. Şu şekilde bir mum çiçeğim var arkadaşlar. Bayağı büyüdü.
Şöyle çok güzel bir kaktüsüm var. Kaktüsü diktim de şöyle bir karış bir daldı. Şimdi gövdesine bak. Bileğim kadar oldu. Bu yeni diktik. Bunu da öyle. Burası komple saksıları değişti. Çok güzel oldu. Kardeşim şu şekilde yumuşatıcı bidonundan çiçekleri sulayayım da bana böyle bir suluk yapmıştı. Gayet güzel. Birazdan yapraklarına suyla zeytinyağını karıştırıp fıs fıs sıkacağım. Parlatacağım arkadaşlar. Evet, yapraklarımızı da parlattık. Toprağı, bitkiyi, doğayı seviyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenirseniz teşekkür ederim. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Ama abonelik sayımız oldukça düşük. Destek olmak için abone olursanız tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar.